Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Başlamadan önce her zamanki gibi abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın hatırlatması yapalım ve videoya geçelim.
Sezon finalinde silahların patlayacağı artık kesinleşti. Bölüm boyunca da herkesin dilinde Ferit'in canı vardı zaten. Sezon finalinde silahlar patladığında vurulacak kişi kim olacak ya da silahı kim doğrultacak ya da silahın önüne kim atlayacak, bunlar aklımızda soru işareti olarak kaldı. Biliyorsunuz ki biz paraleller arasında gidip geliyoruz ve geçtiğimiz bölümlerde tam Kazım vurulacakken Ferit silahın önüne atlamıştı. Bunun paraleli gelebilir. Yani bu sefer Kazım silahın önüne atlayabilir. Ama bir ihtimal daha var. Hatırlarsanız Hattuç karakterini canlandıran Şerif Sezer'in diziden çıkması konuşuluyordu. Bununla alakalı bir şey söylemek istiyorum. İlk bölümlerde Hattuç insan doğacağı yeri seçemez ama öleceği yeri seçer diye bir şey söylemişti. Sezon finalinde patlayan silah bir şekilde Hattuç'a denk gelebilir. Hattuç'un Ferit'in önüne atlayacağını sanmıyorum ama dediğim gibi bir şekilde Hattuç'a denk gelebilir. Bu da Halis'in kırılma noktası olabilir. Seyran ve Ferit ne zaman kapalı otoparkta buluşsalar tartıştılar, bir şeyleri olduramadılar. Ama artık açık otoparkta buluşuyorlar. Burada da tıpkı köprü altında çekilen sahne ve köprü üstünde çekilen sahne gibi bir paralel var. Ayrıca 36. bölümde yine köprünün üstünde bir sahne olacak. Orada da Seyran ve Ferit öpüşecekler. Kamera arkasından görmüştük. Sahildeyken Kazım Seyran'ın bekaretini sorgulamıştı ve Seyran'ı denize atmakla tehdit etmişti. Bu görüntüler internete düştükten sonra sosyal medya ayağa kalktı ve bu yüzden o sahneyi kestiler ve bölümde yayınlamadılar. Sezon finali bir bölüm erkene alındı ve 36. bölüm sezon finali olacak. Diziden ayrılış sürecini izleyeceğimiz birçok karakterin nasıl ayrıldığını görmeden diziden bir anda ayrılacağını düşünüyorum. Yani bunu da ikinci sezonda görebileceğiz sadece. Çünkü ikinci sezonda yeni karakterler diziye dahil olacak. Özellikle Nüket ve Nüket'in ailesi diziyi başka bir boyuta taşıyacak. Acaba Seyran ve Ferit bu sezon sonunda evlenirler mi diye düşünenler vardı. Bu ihtimal de tamamen ortadan kalktı. Eğer bir evlilik olacaksa bu ikinci sezonda gerçekleşecek. Kendi düşüncemce Nüket'in gelmesi İfakat'ın gözünü çok korkutacak. Çünkü daha önce İfakat'ın karşısına Seyran dışında kendi gibi dişli bir rakip çıkmadı. Ve Nüket geldiği zaman İfakat kendi yerine Nüket'in alacağını düşündüğü için korkacaktır. Çünkü İfakat kendisini o yalının hanımı sanıyor ve Nüket'in gelmesi onun için hiç iyi olmayacak. Beni şu anda en çok korkutan şey zaman atlaması mevzusu. Yani yeni sezona başladığımızda 3 ay sonra ya da 9 ay sonra yazısını görmek istemiyorum. Sizce zaman atlaması yapılmalı mı, yapılmamalı mı? Ayrıca İhsanlıların da diziden ayrılması mevzusu şu anda sallantıda ama büyük ihtimalle Zerrin diziden ayrılacak. İlk bölümde Antep'te çekilen çoğu sahnenin paralelini bir bölüm de olsa izleyebileceğiz. Ayrıca ikinci sezonun başı da Antep'te başlayabilir. Senaristimiz paralel sahneleri sevdiği kadar ters köşeyi de seviyor. Şu anda çoğumuz sezon finalinde silahın patlayacağını ve birinin vurulacağını düşünüyoruz.
Ama ters köşe yapıp sezon finalini mutlu bitirebilir. Hatırlarsanız Yalı Çapkını'nın afişlerinde, ilk tanıtımlarında, jeneriğinde Seyran ve Ferit el ele kaçıyor gibi gözüküyordu. Bunu sezon finalinde yapabilirler diye de düşünüyorum. Fragmanlar ve ön izlemeler yayınlandıktan sonra sezon finali hakkında yorum yapmamız daha da kolaylaşacaktır. Şu anda tam net bir şey söyleyemiyoruz. Tek bildiğimiz bir şey var. O da sezon finalinin yayınlanacağı, 36. bölümün reyting rekorları kıracağı, izleyenlerin çok büyük bir kısmı ekran başına kilitlenecek. Çünkü sezon finalinde ne olacağını hepimiz çok merak ediyoruz. Bu videoda söyleyeceklerim bu kadardı. Beni Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Abone olup yorum yaparsanız çok sevinirim. Hoşça kalın.